Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgur köfteli közlenmiş patlıcan salatası yapacağım. Evet arkadaşlar, bulgur köftesi için geniş bir kaseme iki su bardağı köftelik bulgurumu koyuyorum. Daha sonra köftelik bulgurumun içerisine iki su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Suyumu da koyduktan sonra şöyle tabak yardımıyla kapatıyorum ve beş altı dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet, şimdi bulgurum yeteri kadar dinlendi. Şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle ortasını açıyorum ve bir adet yumurtayı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber koydum. Ve üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik un ilave ediyorum. Tüm malzemelerimi koyduktan sonra güzelce yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yoğururken biraz su ilave ediyorum. Yumuşak bir kıvam olması için. Çok fazla da su koymayın. Hamurumuz cıvık olmayacak. Şöyle biraz su koyup beş on dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ben içerisine salça kullanmadım. Sosumuza kullanacağım için.
Köfte harcımı bu şekilde yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok cıvık ne çok katı olacak. Bu kıvamı iyi. Misket büyüklüğünde parçalar kopartarak elimizde şöyle yuvarlıyoruz. İsterseniz daha büyük veya daha küçük de yuvarlayabilirsiniz. Şöyle misket boyutunda ideal. Haşladığımız suda da biraz şişeceği için bu boyut iyi diyorum. Ve bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, köftemizin pişirme aşamasına geçebiliriz. Şöyle geniş bir tencereye su koydum yeterince ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve kaynayan suyuma hazırlamış olduğum köftelerimi koyacağım. Köftelerimi güzel bir şekilde hazırladım. Boyutları da aynı görüyorsunuz. Ne büyük ne küçük olacak şekilde orta ayarda hazırladım köftelerimi. Ve şöyle karıştırıp beş on dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ben patlıcanlarımı yazdan hazırlamıştım. Yazdan hazırlayıp dondurucuya koyduğum patlıcanlarımı çıkardım ve erimesini bekledim. Daha sonrasında eridikten sonra şöyle bir bıçak yardımıyla küp küp doğrayacağım. Yazdan hazırlayıp dolaba koyunca pratik bir şekilde böyle kullanabiliyorsunuz. Mutlaka sizler de dondurucularınıza, dolaplarınıza koyun derim.
Eğer patlıcanınız yoksa dolapta hemen taze patlıcanlarınızı beş on dakika içinde fırında da közleyebilirsiniz. Patlıcanları bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bıçak yardımıyla bu şekilde eziyorum. Ve tavama biraz sıvı yağ koydum. Üzerine hazırlamış olduğum patlıcanları koyup şöyle hafif ısınana kadar kavuruyorum. Patlıcanlarımı yeterince kavurduktan sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettikten sonra ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, köftelerim bir tarafta olurken bir tarafta da sosunu hazırlayacağım. Tavama bir yemek kaşığı tereyağı koydum ve yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Daha sonrasında bir buçuk yemek kaşığı salçamı ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Salçamı biraz kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve salçam kıvam alana kadar karıştırıyorum. Sosum yeterince kaynadı. Şimdi içerisine kevgir yardımıyla haşlanan köftelerimi sosumun içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi hiç dağılma olmadı. Gayet güzel haşlandılar.
Evet arkadaşlar, şöyle köftemizi karıştıralım. Sosuyla beraber. Çok fazla karıştırmayalım. Köftelerimiz dağılmasın. Şöyle sosumuz tam olarak köftelerimizle bütünleşene kadar hafif hafif karıştıralım. Karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatalım. Bu arada patlıcanımızın sosunu hazırlayalım. Şöyle genişçe bir kaseye beş altı kaşık yoğurt koydum. bir buçuk su bardağı da koyabilirsiniz sizler. Şöyle güzelce çırpıyorum kıvam alana kadar. Yoğurdum şöyle pürüzsüz hale gelene kadar karıştırdım ve üzerine hazırlamış olduğum sarımsaklarımı ilave ediyorum. Şöyle bir sarımsaklarım ve yoğurdum özleşene kadar biraz daha karıştırıyorum. Patlıcanlarımı hazırlayıp soğumaya bırakmıştım. Soğuyan patlıcanlarımı hazırlamış olduğum yoğurtlu karışımının içerisine ilave ediyorum. İsterseniz sarımsak miktarını azaltabilirsiniz. Bu aşamada tuz kullanmadım. Çünkü patlıcanıma da kullanmıştım tuz. Hazırlamış olduğum yoğurtlu patlıcan ezmesini servis tabağıma alıyorum. Servis tabağıma hepsini koymadım. Şimdi şöyle bir patlıcanlarımı düzlüyorum. Üzerine köftelerim gelecek. Yoğurtlu patlıcanımın üzerine hazırlamış olduğum köftelerimi şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi köftelerim çok güzel piştiler. Hiç dağılmadı.
Evet arkadaşlar, patlıcanlı yoğurtlu bulgur köftem hazır. Üzerine şöyle ince ince kıymış olduğum maydanozlarımdan serpiştiriyorum. Yemeğim çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Videolu paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.